Bir dahakine ondan servet koparacağım.
Harikasın dostum, bu inanılmaz.
Bir süre beklemek zorundasın. Para hesaba geçer geçmez sana gönderirim.
Tamam Faria. Ama borç olarak alıyorum ve en kısa sürede ödeyeceğim. Sana söz veriyorum.
Halhalamın biri kaybolmuştu. O yüzden teyzem yenisini almak için çarşıya gidecek. Ben de ona tekini getirmeye gitmiştim.
Antika bir halhala benziyor. Senin olduğunu sanmıyorum. Bence annemin dolabından çaldın. Sen bir hırsızsın.
Faria, o benim halhalım.
Sana neden gülümsediğini sorabilir miyim oğlum?
Anne, senin beğendiğini ben de beğendim.
Doğrusunu istersen buraya geleceğinizi duyunca ne kadar sevindim tahmin edemezsiniz.
Bugün buraya hayırlı bir iş için geldik.
İskender'den Farya'ya evlenme teklifiyle geldik.
Seni Beklediğim Kadar yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.